Avrupa, Asya ve Afrika arasındaki yolların buluşma, kültürlerin kavuşma ve harman olma meydanı Ankara. 5000 yıllık kültür cenneti. Pek çok Batı ve Doğu medeniyetine ev sahipliği yapan bu topraklar, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilmesiyle başlayan Kurtuluş Savaşı'nın merkezi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olur. Ankara'da geçmişle günümüz arasında köprü olan binlerce yıla rağmen günümüze kadar kalabilmiş birçok kapalı ve açık hava müzelerini yılın her vakti gezebilir, tarihte hoş bir geziye çıkma imkanı bulabilirsiniz. Şehirde tarihi ve modern birçok cami bulunmaktadır. Hacı Bayram Camii'nin çatısı, Augustus Tapınağı'nın duvarını örtercesine yapılmıştır ve bu özellik, dinlerin yüzyıllardır kardeşçe yaşayabileceğini simgelemektedir. Ankara'ya gelip de görmeden gitmemeniz gereken yerlerden biri de tarihi Ankara evleridir. Ankara, tarihi İpek Yolu üzerindeki en önemli duraklardan biridir. Dönemin hanları, kervansarayları ve geleneksel çarşıları güvenle ulaşımı, seyahat kolaylığı ve alışveriş imkanı sağlardı. Ankara'nın sağlık ve turizm kaynakları, tarihi değeri olan Türk hamamları ve kaplıcalarıdır. 5 büyük devlet ve 10 özel üniversitesiyle Ankara bir üniversite kentidir. Ankara bir sanat şehridir. Devlet opera ve balesi temsillerini, devlet tiyatrosu ve özel tiyatrolarda sergilenen oyunları, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konserlerini ve ulusal ve uluslararası festivalleri yıl boyunca büyük bir zevkle izleyebilirsiniz. Ankara'nın bir diğer renkli yüzü, kentin her köşesinde karşınıza çıkabilecek olan seymenlerdir.
Atatürk'ün sağlam kafa sağlam vücutta bulunur görüşüyle hareket eden tüm kurum ve kuruluşlar, birçok spor alanının yapılmasına ön ayak olmuştur. Ankara, parkları ve yeşil alanlarıyla da dikkat çeker. Türkiye'nin pek çok turizm zenginliklerinin tam ortasındadır. Ankara, ulaşım kolaylığı açısından en rahat kenttir. Kente her ülkeden hava, kara ve demir yollarıyla rahatça ve kısa sürede ulaşabilirsiniz. Türk mutfağı dünyanın üç ünlü mutfağından biridir. Ankara yemekleri ise Türk mutfağının seçkin örneklerini oluşturur. Ankara, ipekle yarışan kumaşların kaynağı Ankara keçisinin, yünü angora hafifliğinde olan Ankara tavşanının, sevimliliğiyle dünyaya ün salmış cana yakın Ankara kedisinin ve peygamber çiçeği adıyla da bilinen sevgi çiçeğinin ana vatanıdır. Esnafı yakın, sıcak ve ikramseverdir. Hala bozulmamış olan bu yapı, 1000 yıl öncesinin Türk esnaf kuruluşu olan ahilikten gelir. Ahi, adildir, helalinden kazanandır. Eli açık, yardımseverdir. Kapısı açık, misafirperver, sofrası açık, aç geleni tok gönderendir. Özetle, insanseverdir. Atatürk'ün de gönüllü hemşehrisi olduğu Ankara, bu kültür tabanıyla bir barış abidesidir. Bir hoşgörü ve kültür merkezidir. Ankara, tarihi ve doğal güzellikleriyle, yemek kültürü ve turizmiyle, tarımı ve hayvancılığıyla, politikası ve sporcusuyla, sanatı ve insanıyla Türkiye'ye hayat veren, öncü olan bir başkenttir. 5000 yıllık kültür cenneti Ankara, Türkiye'nin kalbi.